Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepinizden çok özür diliyorum. Bir çekiliş yapmam lazımdı. Az önce bir arkadaşımız hatırlattı. Hocam çekiliş ne oldu diye. O kadar yoğunum ki aklımdan çıkmış. Yapay zeka Alexa hediye edecektik biz. İki gün önce, üç gün önce yapmam gerekiyordu bu çekilişi. Ama yoğunluktan tamamen çıkmış aklımdan. Tarihlerin, günlerin bile farkında değilim. Videoyu çok uzatmayacağım. Hızlıca bilgisayar ekranına geçelim. Şu videonun linkini alalım. Siteye yapıştıralım. Tıklayalım ve sonuca hep birlikte bakalım. Çıkan arkadaşlar şimdiden hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Sayfaya geçelim. Buradan videonun linkini tıklıyorum. Bir saniye, çok özür diliyorum.
Arkadaşlara bir Alexa
Şöyle yanlışlıkla şeye bastım. Şunu bir şey yapayım.
Alexa yapay
Heh, evet, yanlışlıkla klavyenin üstüne koydum şeyi. Kopyaladım. Buraya linki, ya reklam çıkıp duruyor. Buraya linki yapıştırdım. Ee, yorum seçici bu arkadaşlar. Buradan iki diyeceğim. Çünkü iki kişiye ihtiyacımız var. Bir ana talihli, eğer cevap vermezse ya da ürünü istemezse ikinci talihliye göndereceğiz. Buradan da basıyorum. üç, iki, bir bastık. Gene reklam. Evet. Şöyle bot değilim. Geliyor. Evet. Yekta ilk talihli. Diğeri de username. Burada reklam çıkıp duruyor bu arada. Bunlara ya bu tarz sitelere ya ücret ödeyeceksiniz ya da reklamlara böyle maruz kalacaksınız açıkçası. Ee, Yekta Nartor diye bir arkadaşımız var. Ee, kim olduğunu bilmiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Eğer ona çıkmaz ise user E sekiz M X dokuz X H bir V olan arkadaşımıza çıkacak. Görüşmek üzere. Önümüzdeki ay bir tane daha paylaşırım. Hiç problem yok. Bir tane daha hediye ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.